Nelere sabredeceğiz biliyor musunuz? İbadetlerin külfetine, günahların cazibesine, imtihanların zorluğuna, eziyetlerin ağırlığına, hayırların istikrarına. Ne olur şunu iyi anlayalım, bu beş şeyi. Biz bir Müslüman olarak konuşuyoruz. Şimdi başka bir mesele daha söyleyeceğim ama şu anda bir Müslüman olarak konuşuyoruz. Biz eğer bir Müslüman olarak sabır meselesini konuştuğumuzda imtihanların, ibadetlerin külfetine, kim zorlanmıyor bugün sabah namazına kalkmaya ya da beş vakit namazı cemaatle kılmaya ya da beş vakit namazı muhafaza etme noktasındaki hassasiyete? Ki kaldı ki ibadet sadece namazdan ibaret değil. Ama hangi ibadet olursa olsun bir külfeti var. İşte sabır diyor ki o külfete katlan. Günahlar cazip gelir sana, süslü gelir, ambalajlı gelir, günah başka başka şekillerde gelir. Ne yaparsın sen? Sabredersin. Yusufvari bir biçimde maazallah dersin, Allah'a sığınırım dersin. Orada bir durursun günahların cazibesine karşı, ona sabredersin. İmtihanların zorluğuna, bir sürü imtihan, bir sürü, hepsine sabredersin. Eziyetlerin ağırlığına, neyse bu eziyetler bir sürü sayılabilir bu başlık altında. Bakın beşincisi hayırların istikrarına. Hayır yapıyorsun, iyilik yapıyorsun. Tebliğ ve davet çalışmaları yapıyorsun, cihat yapıyorsun, Allah'ın dinini anlatıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Bir yerde bir farklı bir şey oluşuyor. O hayrı istikrarlı bir biçimde devam ettirip ettirmeme noktasında bir imtihanla karşı karşıya kalıyorsun. İşte orada senin göstereceğin sabır hayrın istikrarını sağlıyor. Dolayısıyla neye sabredeceğiz meselesinde bu beş şeyi hiçbir zaman aklımızda çıkarmayalım. Üçüncüsü, asıl bakın önemli bir noktaya geldik. Peki biz bu sabrı nasıl kuşanacağız ve sonuna kadar nasıl koruyacağız? Bu çok önemli bir soru. Sabrı nasıl kuşanacağız? Ve sonuna kadar, bugün başladık mesela, sabrediyoruz. Sonuna kadar bu sabrı nasıl devam edeceğiz? En önemli soru bu ama bilmem bana katılır mısınız, katılmaz mısınız? En ihmal edilen de bu. Bu ortaya konmadığı için sabır ayakları yere basmayan bir amele dönüşüyor. Tamam, sabredeceğiz ama nasıl? Nasıl olacak bu? Bunu nasıl sağlayacağız ve nasıl devam ettireceğiz? Burada bir soru daha sormak zorundayız. Mesele iyice anlaşılsın diye. Dindar olmayan birisi sabırlı olabilir mi? Dindar olmayan birisi sabır olur mu? Sabır gösterebilir mi, gösteremez mi? Mesela bir ateist sabırlı olur mu? Ya da Müslüman değil, Yahudi, Hristiyan sabır gösterir mi? Sabırlı olur mu? Bunun cevabı belli, tabii ki olur.
Çünkü sabır dinle alakadar bir kavram değil sadece. Sabır ahlak-ı hamidiyenin, güzel ahlakın önemli bir parçası. Ama biz sürekli ahlak yılında da ahlak derslerinde de bir hakikati sizin nazarlarınıza çokça verdik ki onun önemli dayanakları da vardı. Ahlakın kaynağı din değil, ahlakın kaynağı fıtrat, ahlakın kaynağı vicdan. Dolayısıyla bir insan Müslüman olmaz ama belli alanlarda ahlaklı olabilir. Bir insan Müslüman olmaz, başka bir din mensubu olur, ahlaklı olabilir. Zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu hakikati nazarlara vermek için ne diyordu? Ben size güzel ahlak getirdim demiyordu. Ne diyordu? Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.